Afiyet olsun. Ay doğar ayazlanır, ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır, gün doğar beyazlanır. Gelin olacak kızlar, gelin olacak kızlar, hem gider hem nazlanır, hem gider hem nazlanır. Abim buyur, hoş geldin.
Taşıyıcı mı bu? Bak bunu komple böyle yık, ferahlar dükkan açılır.
Abi menemen vereyim mi?
Senin mi dükkan?
Yok, ustam şimdi gelir.
Hı. İyi ver bakalım.
Sucuklu, kavurmalı.
Kavurmalı mı?
Adana usulü. Yani ustam Vanlı da bu benden. Spesyal.
Hı. Hayır.
Hayırdır abi, mahallede pek görmedik seni. Geçerken mi dedin karnım kazındı şuradan bir menemen? Kalıcı o vakit.
Öyle diyelim.
Pek de bir şey demiyorsun ya. Senin canın sağ olsun.
Ha, harcı hazır mı bunun?
Yok, evden ustam yapar. Yani Füsun yapar da ustam gönenir.
Soğan?
Soğan olmaz. Menemene soğan konmaz.
Kavurma konuyor, soğan konmuyor mu?
Konmaz.
Allah Allah. Kim demiş?
Allah Allah ben.
Neyse usta gelsin ona soralım.
Hı hı, usta benim.
Menemen ustası.
Evet.
Ha.
Ha mı? Beğenmedi.
Ustam abim yeni. Ama niye geldiği belli değil.
Hmm.
Sahi abi sen niye gelmiştin?
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Şey abi. Ustam masa üç hesap istedi. Onu verip Atakan'a geçeceğim. Kağıt bardaklar geldi.
Hah. Eve uğra, nişan bohçasını al.
Terziye.
Terziye. Oradan da koç.
Kim?
Koç.
Ne?
Koç oğlum koç.
Koçu ne yapacağız ustam?
Menemene katacağız. Feyyaz dediğimi yap. Nazar bozuyoruz oğlum, dünürlere göndereceğiz.
Eve.
Oğlum sen niye bugün her şeyi tekrar ettiriyorsun?
Yok ben koçu evde şey demedim de.
Et.
Salonda.
Ha, Feyyaz.
E, tamam ustam.
Bekle.
Şunu da al. Hayvanı güzelce süsle. Ama öyle çok ilan etme ha. Aman ha Mihran duymayacak.
Tamam.
Hadi bakayım. Allah Allah.
Hoş geldiniz.
Ustacığım bana iki dilli kaşarlı bir ayran çek. Ayranda kavurma olmasın. Menemenci huysuz biraz. Mal sahibi kocası mı?
Hayır, kendisinin kocası rahmetli oldu.
Bununla yaşayacağıma öleyim demiştir adam. Daha iyi. Tabii.
Şunu çek, çek, kollarımı çek.
Gitti mi?
Kim?
Kim gitti mi? Altan. Kim gitti mi?
Gitti. Yani ben olsam giderdim.
Eyvallah Altan.
Sana da eyvallah ya Atakan. Ya sana da eyvallah. Sen nasıl bir insansın ya? Sen hiç utanmıyorsun değil mi? O senin çocukluk arkadaşın değil mi ya? Van'dan gelmiş, Van'dan sabaha kadar direksiyon sallamış, yorulmuş. Yanında kız kardeşi var. İkisini de tanıyorsun. Arkadaşım diyor sana. Gel bir otur, bir soluklan, bir çay, bir kahve iç demiyorsun kıza. Ne yapıyorsun ya sen? Sende bazı şeyler yok biliyor musun?
Ya Altan bir sus ya. Bilmiyorsun etmiyorsun öyle konuşuyorsun ya. Cırcır böceği gibi konuştun beynimi yedin ya. Bilmiyorsun sen bu kızı tanımıyorsun.
Tamam söyle o zaman, adam mı öldürdü? Ne yaptı bu kız? Ne yapmış olabilir?
Neredeyse. Neredeyse öldürüyordu.
Ger gerçek. Gerçekten mi?
İnsan öldürüyordu insan. Teyzemi, Mihran'ı. Ya kendisini öldürüyordu kendisine.
Ne diyorsun sen ya?
Evet işte bilmiyorsun öyle konuşuyorsun ya.
Mihran Yakut.
Bilmiyorum çünkü söylemiyorsunuz.
Ama ben...
Paketi var.
Kardeşim Mihran Yakut yabancı değil benim teyzemin oğlu da. Adresi burası değil. Yani niye burayı vermiş anlamadım.
Tamam o zaman ben bunu geri merkeze götüreyim.
Dur götürme. Bir saniye adrese bakabilir miyim?
Tabii.
Ha doğru da buranın adresini niye verdi? Şirketi ileride onun. Şöyle yapalım. İş yeri çok yakın. Sen şunu al ben sana tarif edeyim sen bunu iş yerine götür.
Abi benim bunu geri götürmem lazım.
Kardeşim götürme işte kral sana söylüyorum. O oğlanın nişanı var belki önemli bir şeydir. Belki bugün teslim alması lazımdır. Anladın mı? Gel sen ben sana tarif edeyim. Bak çok kolay. Şu mavi kapıyı görüyor musun yolun ilerisinde?
Yat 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 yat. Bulduk mu? Bulduk, yat.
Lan! Haydi bakalım haydi.